Sonra büyük, azamatlı belediye binası. Şu an çok değişik, güzel bir yerdeyim. Deri işi yapmaya başladığım için adımı kaydettirdim. Şu an official olarak ee, nasıl kaydettiklerini şimdi görüyorum. Suwan Leather yazmışlar. Handmade olması lazımdı. Oh, because I put Suwan Leather. Oh, yanlış isim yazdım. <laughs> Of. Bir daha yaptırmak istemiyorum. Bir de otuz beş dolar daha veremem buna. Bundan sonra adımız değişti. Ee, bundan sonra Suwan Leather olduk. Suwan Handmade'den geçiş yaptık. Çok güzel bir yer, çok güzel bir an. Onu kaydetmek ve paylaşmak istedim. Bu hatamı da sonsuza kadar unutmayacağım. Ve şu etrafı da bir çekmek istiyorum. Çok güzel bir yer ama çok korkutucu ya. Herkes çok soğuk soğuk davranıyor. Yukarıda da şeyler var zaten. Mahkemeler var. Nedir bu adamların çektikleri ya? Cherokee'lerin düşüşü. Heh. Arabaya döndüm. Orada çok konuşamadım çünkü biraz tırsıyordum böyle bir şeyler diye. Suwan Handmade diye, işte Suwan el yapımı diye bir isim koymak istemiştim aslında ama olmadı. Heyecandan Leather yazdım çünkü Suwan ne demek, ne anlama geliyor? Diyorum ki ya işte böyle bir anlama gelmiyor kardeşim, öyle nickname diye söylüyordum öyle arada falan diye böyle hızlıca geçirmek istedim. Ya kardeşim Türkçesi soğan, soğan diyemedi, soğan diye uzun uzun anlatmak istemedim. Öyle olmaz, onu kullanamazsın, bakacağım falan dedi. Baktı internetten, soğan altın demekmiş. Çok enteresan geldi. Burada logo gelsin hemen. Altınlı yaptım.
Öyle oldu. Yazarken de zaten handmade yerine leather yazmışım, deri yazmışım. Oradan biraz cortladık. Ama olsun. İsim isimdir. Ve güzel bir başlangıç olacağına inanıyorum, düşünüyorum. Şimdi eve gidiyoruz. Eve gidelim, yapılacak bir sürü iş var. Ee, normal gidelim, işimize çalışalım birazcık, değil mi? Böyle kaytarmak bu kadar olmaz. Ayıp. Bye. Evet. Çok uzun ve yorucu bir gün bitti diyorum. Çünkü artık hiçbir şey yapacak halim kalmadı. Gittim. Adım yanlış da olsa yazdırdım. Onu alıp gittim. Banka hesabı açtım. Banka hesabı açmak için, yani iş yeri banka hesabı açabilmek için isim lazım. Onu yaptıktan sonra banka hesabım varsa gidip sertifika alıp, devletten sertifika alıp e, satış vergisi verebiliyorsun. Hemen bir şaka için hemen araya girdim. Bütün sevenlerime gelsin. İşim var işim var diyorsun. İşim varsa vergi tabelan nerede ulan diyenlere. Vergi tabelam. İsim, ondan sonra banka, ondan sonra da vergi işlerini hallettim. Etsy'de web sitesi kurmaya çalıştım. Onda da işte biz sizin hesabınıza para yollayacağız. Onun içinde gizli bir kod olacak, onu yazacak. Kod olacak, onu yazacaksın falan filan. Onu bütün gün bekledim. Olmadı. O arada gittim kendi web sitemi kurmaya çalıştım. Shopify'a bir de Squarespace'e baktım. Squarespace'e başladım. Onda birkaç sayfasını yaptım. Hi honey. Günaydın. Ah. Yine mükemmel, çok tatlı bir günden herkese selamlar. Hırrık sesini hiç aldırış etmeyin. Şu güzelliğe bakar mısınız? Lütfen. Ön tarafımda araba olmasa hiçbir şey göremeyeceğim. Önde giden arabanın çizgilerinden gitmeye çalışıyorum. Çok güzel bir kış günü. Gerçekten insanın içi neşe ve sevinçle doluyor böyle sabahlarda. İnanamıyorsun doğanın bu güzelliğine ve sana kattığı şeylere. Gözümün önünü göremiyorum. Allah'ım ya Rabbim sen yardımcım ol ya Rabbim. Neyse. Kesin eğlenceli bir şeyler yapmışımdır. Muhabbeti burada kesiyorum ve eğlenceli yaptığım şeye geçiyoruz. Dünyada olacak tek bir insan varsa o da benim. Çok ama çok şanssız bir insanım. Aa, kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yemelik. Bugün sınavım vardı. Neredeyse bütün hafta çalıştım. Geldim. Sınava yirmi dakika kala çıktım.
Tın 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 gidiyordum. Ana yolda girdim. Ne yaptım? Eşek gibi buza çarptım ve e, üç kilometre böyle lastikle geldim. Olacaksa bana olurdu zaten. İnşallah teker mahvoldu zaten, ona eminim de. <laughs> Neyse, sınavdan sonra yedeğini koyacağız ve çok zarar vermediğimi umut ediyorum, diliyorum. Ee, patladık yine, yapacak bir şey yok. Tabii lastik, lastiği takarken çekmek çok isterdim ama o kadar soğuk ki zor duruyorum dışarıda. Lastiği taktık. Hemen şimdi gidiyoruz yeni lastik almaya. Macera dolu Amerika. Böyle şeyler yapıyorum diye. Bugün test mest olmasaydı, başka bir yere gelsem ya da birini bırakacak olsaydım bir yere olmazdı. Şimdi yola çıktık, gidiyoruz lastikçiye. Ama şunu da eklemek istiyorum. Teker patladı, ben ne yapacağımı hiç bilmeden tamam dedim ki ya ben bununla uğraşamam, bir daha gidemem zaten dedim. Sürdüm arabayı dümdüz ya. Dedim az kalmış, üç dakikalık yol var. Dayan dedim. Dayan kızım dedim. Aşkım dedim. Dayan. Dayandı. Jant o kadar yamulmamış olabilir. Yamulmuşsa da vallahi bilmiyorum ne diyecekler. Aa jantın yamuldu falan diyebilirler. Diyeceğim ki ne alakası var falan. Çünkü burada herkes birbirini kandırmacanın peşinde eşyoldu eşekler. Kadar onu aklından geçirdiğin zaman manifestlemiş gibi oluyorsun. Manifest. Ondan sonra seni buluyor yani. Ya buna inanan var, inanmayan var da ben de yavaş yavaş inanmaya başladım yani. Yapabilecek bir şey yok. Bir de dikkatli olmaya alakası yok. Yolun ortasına bir anda ice böyle şey geldi. Buz kütlesi geldi. Onun üzerinden geçmişim. Enteresan. Arabayla ilgili bir şeyler oldu. Ha. Bu bana olmadı. Leyla'ya oldu. Yine arabalarla ilgili. Leyla araba testine girecek. Girecek, araba sürecek. Yolda böyle normal usulsüz giderken hiçbir şey de yok. Yolda normal gidiyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Şu an gittiğim gibi gidiyoruz. Beş tane geyik yolun üzerine atladı. Tam o çalılıkla tarlanın arasında zaten göremiyorsun. Tam kör nokta bir anda atladılar, öyle bir koydu. Bir tanesini öldürdü de gerisi falan kaçmış. Olayın şokunda arabaya vurduktan böyle bir en az böyle yüz yüz elli metre ileride falan durduk yani. Enteresan. Şoka girmişti galiba. Böyle dümdüz gitti. Vurdu ve sonra frene bastı, kenara çektik. Tam dedim başka bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir
Öyle mi? Yok, bir şey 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 yok. Bir şey yok.
şey yok, bir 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 şey yok. Sonra bir baktık araba paramparça zaten. Paramparça. Ha dayıcım ne yapıyorsun sen?
Evet, bizim köylülerde böyle arkadaşlar, aslında geçemeyeceğim. Stop sign var. Arkasından yavaş yavaş gideyim bari. Ah be dayım be, benim güzel dayım. Nasıl da gidiyor tıngır mıngır. Ah, ah, dayı tekerlerin dönüyor. Oo, nasıl gitti? Sinyal vermeden gitti bu. Boom.
No,
Welcome to Rochester. Evet, hoş bulduk.
Benim karnım aç.
Tamam, sana yemek bulacağız. Aa, şekerli lollipop, karpuzlu lollipop.